Adana'da 1929 yılından sonra en sıcak Mart ayı yaşanırken termometreler bugün 29 dereceyi gösterdi. Ülke genelinde olduğu gibi Adana'da da sıcak hava etkili oldu. Yağış azlığı nedeniyle Adana'daki barajlarda su seviyesi de düştü. Adana'da 1929 yılından sonra Mart ayının ilk günlerinde hava sıcaklığı 27 derecenin üzerine çıktı.
Buralar geçen seneye göre oldukça daha sıcak oldu. Şöyle söyleyeyim, galiba küresel ısınmanın da etkisi var diye düşünüyorum ben. Çünkü normalde Mart ayında hani sıcak olurdu da ama bu kadar sıcak olmazdı. Şu an 20 küsur dereceler diye biliyorum.
Şehirde bugün termometreler 29 dereceyi gösteriyor. Adanalı vatandaşlar sıcak havayı görünce çocuklarıyla birlikte parklarda zaman geçirdi.